Şimdi bizler hac için ihrama girinceye kadar Mekke'de ihramsız olarak ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hacılar 5 vakit namazlarını Harem-i Şerif'te kılmaya, Kur'an okumaya ve fırsat buldukça nafile tavaf yapmaya özen gösterirler. Zamanlarını iyi değerlendirip Mescid-i Haram'da gereksiz sohbetlerde bulunmazlar. Kâbe'yi seyretmenin bile ibadet olduğunu unutmazlar.
شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Arafat'ı beklemeye koyulduğumuz bu günlerde vaktimizi güzelce değerlendirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman Mescid-i Haram'ı uzaktan seyrettiğimiz de oluyor. Tavaf yapılan yerin 3. katı da uzaktan bir başka görünüyor. Mescidin içi kadar dışı da dolu. Farklı ülkelerin insanlarıyla aynı safları paylaşıyoruz. Kabe'de sabah namazı pek de hoş oluyor. Doğrusu namaza doyum olmuyor. Her yer ışıl ışıl, sanki nur yağıyor. Fırsat bu fırsattır deyip çokça nafile tavaf yapıyoruz. Kalabalık olduğu zamanlarda ikinci ve üçüncü katı tercih ediyoruz.
Hacılarımızın her türlü meselelerinde kendilerine yardımcı olacak başkanlık personeli günün her saatinde hizmet vermektedir.
Kalabalıkta kaybolurum endişesi de duyuyoruz. Ancak rehberlik ekibi yeni gelmenin heyecanıyla otellerini bulamayan ya da şaşıran hacılarımıza yol gösteriyor ve yardımcı oluyor. Harem-i Şerif'e gidip gelmelerde servis otobüslerine biniyoruz. Onlar da günün her saati çalışıyor. Zaman zaman çarşı pazara da çıkmıyor değiliz. Yakın ve dostlarımıza küçük de olsa birer hatıra eşya alıp geçiyoruz. Zaten vaktimizi böyle yerlerde zayi etmek de istemiyoruz. Hac arkadaşlığı da bir başka oluyor. Beraber olduğumuz oda arkadaşlarıyla uzun uzun sohbetler ediyor, duygularımızı paylaşıyoruz. Bu arada duyuyoruz ki, Diyanet İşleri Başkanımız, başta hastalar olmak üzere hacıları ziyaret edip onlarla hasbihal ediyor. Günlerimiz bir hayli bereketli geçiyor. İrşat ekibinin sohbetlerine katılmaya özen gösteriyoruz. Öğreniyoruz ki İrşat ekibinde İlahiyat Fakültesi öğretim üyeleri de yer alıyor.
Hanımlarınsa kendilerine özel irşat programlarına katılmakta pek iştiyaklı davrandıklarını gözlemliyoruz. Arafat'a çıkmaya sabırsızlandığımız bu güzel günlerde, kafile halinde bizleri tarihle buluşturan, manası ulvi yerleri de ziyaret ediyoruz.
Kutsal iklimin her köşesi hatıralarla doludur. Hazreti Adem'den son peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar. Hira Dağı, diğer adıyla Nur Dağı. Kâbe'nin yaklaşık 5 kilometre kuzeydoğusunda, Kâbe'yi tam karşıdan gören bir yerdedir.
Burası, ilk vahyin geldiği, Yaratan Rabbinin adıyla oku, emrinin indiği mübarek yer. Burada insan ürperiyor. Nur Dağı, adeta yeri göklere bağlayan, arzla sema arasında irtibatı sağlayan öylesine muhteşem bir yer ki.
Sevr Dağı. Mekke'nin 5 kilometre güneyinde yüksekçe bir dağdır. Sevgili Peygamberimizi ve Hazreti Ebubekir'i müşriklerden koruyan ve onları sinesinde barındıran mağara da buradadır.
Medine'ye doğru gerçekleştirilen hicretin sığınağı bu dağ ve bu mağara, çekilen ızdırapları bağrına gömmüş bir kahraman gibi, her haliyle tarihe ve bizim zihinlerimize unutulmaz hatıralar kaydediyor.
Kâbe'nin hemen yakınında yer alan ve şimdi kütüphane olarak kullanılan ev, Peygamberimizin doğup büyüdüğü yerdir.
Kainatı yeniden okuyan ve yorumlayan, bizlere yeni ufuklar gösteren insanlığın iftihar tablosunun, iki cihan nebisinin bu evde doğup büyüdüğünü öğren. Mualla kabristanı, Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in, kendisini yetiştiren amcası Ebu Talib'in, Hazreti Hatice validemizin ve İslam'ın ilk şehitlerinin bulunduğu yer. Bizler günlerin zikir, şükür ve tefekkürle dolu olursa nasıl da bereketlendiğini görüyoruz.